Geldik bu soruya. Bakalım güzel bir soru mu? Ee, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda yukarı yönde beş metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanan asansör içinde bulunan K L cisimleri serbest bırakılıyor. K cisminin yere göre ivmesi A K, L cisminin yere göre ivmesi A L olduğuna göre A K ve A L aşağıdakilerden hangisidir? Güzel. Yere göre soruyor. Yani eylemsiz referans sistemine göre ne yapacağız? Soruyu çözeceğiz. Dolayısıyla eylemsiz kuvveti, hayal kuvveti falan çizmek yok. Dışarıdan bakan kişinin ne gördüğüne bakacağız. Şimdi asansör yukarı yönde hızlanıyorsa, o zaman bir onu çizelim. Yukarı yönde bir ivmemiz var. İvmemiz de beş metre bölü saniye kare büyüklüğünde. İvme yazıyorum. A beş metre bölü saniye kare. Burada A nedir? Belirtelim. A asansörün yere göre ivmesi. Asansörün yere göre ivmesi. Bize e, A K dediği şey nedir çocuklar? K cisminin, K'nın yere göre ivmesi. A L nedir? O da L'nin yine yere göre ivmesi. Şimdi aslında biz içeride dursaydık, şurada bir yerde olsaydık, dört kilo asansörde ivmeli hareket etmeseydi ya da başka bir deyişle, o zaman ivmeli hareket etmeseydi dört kilogramlık cismin bu sistem içindeki ivmesini aşağı doğru, L'ninkini de yukarı doğru bulacaktık. Çünkü dört kilogram daha ağır. Buna A üssü diyelim, tamam mı? Büyüklük olarak yazdım. A üssü K ve L'nin L'nin asansöre göre, asansöre ya da asansör içindeki, yani bu eylemli referans sistemi oluyor aslında. Ee, eylemli. Asansöre göre ivme büyüklükleri. İvme büyüklüğü. Evet. Şimdi peki biz neyi arıyoruz? K'nın ve L'nin yere göre ivmelerini. Şimdi o zaman ben bunlara bir ivmelerine bakayım. Şöyle bir tablo oluşturayım. Bu yere göre ivmeleri olsun. İvmeler. İvmelerin büyüklüğü. Yönünü yazmıyorum. Büyüklüğünü yazacağım sadece. L'ye ait ve K'ya ait. Bir de bunların üzerine etki eden e, yine yere göre net kuvvetler. Üzerlerine etki eden net kuvvetleri yazmaya çalışalım. Net kuvvet eşittir M A diyeceğim. L'nin yere göre ivmesine A L demiştik. Şimdi eğer L yukarı zaten gidiyorsa asansör içinde. Bir de zaten hiç gitmeseydi asansör onu yukarı doğru beşlik ivmeyle taşıyacaktı. O zaman aslında yerden bakan kişiye göre L hem A üssü ivmesiyle de hem A yani asansörün ivmesiyle yukarı yönde ivmeli hareket yapacak. Demek ki A L ne kadardır? A üssü artı e, A kadar. Yani ona ne derim? A üssü artı beş kadar.
K'nınkine bakarsam, ha bir bu arada L'ye etki eden net kuvveti de yazalım. L yukarı yönde A üssü ivmesiyle gidiyorsa burada bir ip gerilmesi var T kadar. Bir de ağırlığı var yirmi Newton. O zaman T yirmiden büyük ki A üssü ivmesiyle yukarı gidebiliyor. Yani ne diyeceğim? T eksi yirmi eşittir kütlesi iki çarpı ivmesine A üssü artı beş yazacağım. K'ya ait nicelikleri yazmak istersem K'nın yere göre ivmesi, eğer bulacağım bu sistemde hesaplama yaparak bulacağım A üssü ivmesi şeyden büyükse, beşlik ivmeden, yani A üssü aşağı doğru altı çıkıyorsa, o altı ile aşağı inerken asansörde onu beş ile yukarı çıkarıyorsa o zaman ne derim? Yerden bakan kişi bunu A üssü A kadar görür. A üssü eksi A. Yani A üssü eksi beş. Ama aşağı doğru ivmesi dört çıkıyorsa, o dört ile aşağı inmek isterken asansör onu beş ile yukarı çıkarıyorsa bu sefer yerden bakan kişiye göre o ivme ne olacaktır? Bu durumda ikinci durum. Ee, A daha büyük olduğu için A eksi A üssü kadar. Yani o da A neydi? beşti. beş eksi A üssü kadar. Tamam. Bu durumda birinci durumda bakın ne yönde gittiğini farz ediyorum. Şunu şuraya gideyim. E, aşağı doğru ivmeli hareket yaptığını, burada da yukarı doğru ivmeli hareket yaptığını düşünüyorum. Şimdi net kuvvetleri de yazmam gerekirse bu durumda. Ana net kuvveti birazcık sığdırabilmem için aşağı inmem lazım. Bunu buraya alalım. Evet. Şöyle. Aşağı inersem de gidecek. Hay Allah. Bir dakika düzelteyim çocuklar. Tekrar yazdım. Şu şekilde düzelttim. L'nin, K'nın ve K'nın hareketi. K'nın iki durumu var yere göre. L'nin e, A L ivmesini A üssü artı A olarak yazarım. O zaman bunun yukarı doğru gittiğini düşünüyorsam da ne diyeceğim bakın. T daha büyük olmalı yirmiden. T eksi yirmi eşittir. Kütlesine kadar iki. İvmesine ne yazacağım? A artı beş. Evet, net kuvveti bu şekilde oldu. Eğer K yerden bakan kişiye doğru yere doğru iniyorsa demek ki A üssü ivmesi asansörün ivmesinden büyük. O aşağı doğru altı ile iniyor. Asansör onu yukarı doğru beş ile çıkarıyor. Aslında kendisi aşağı doğru bir ile inmiş olacak. Bu durumda ivmesine ne, ne diyeceğim? A üssü eksi A kadar. Yani A üssü eksi beş. Aşağı yönde gidiyorsa kırk Newton ip gerilmesinden ne olmalıdır? T ip gerilmesinden tabii ki daha büyük olmalıdır. O zaman net kuvvet kırk eksi T eşittir. Kütlesi dört çarpı ivmesine ne yazacakmışım? A üssü eksi beş. Yukarı yönde gittiğini düşünüyorsam yerden bakan kişiye göre ivmesi aslında kendisi A ivmesiyle A üssü ivmesiyle aşağı iniyor ama asansörün ivmesi beş, o A üssü dört ki asansörünü beş ile yukarı çıkarıyor. Kendisi dört ile aşağı iniyor. Aslında yerden yukarı birlik ivmeyle çıkmış oluyor. Bu durumda da ne diyeceğim buna? A eksi A üssü, yani beş eksi A üssü kadar. Ee, yukarı gidiyorsa T ip gerilmesi kırk Newton'dan büyük olmalı. T eksi kırk eşittir kütlesi dört çarpı ivmesi beş eksi A üssü. Evet. Gerek buradan gerek buradan ne yapacağım şimdi? Denklem çözeceğim. Şu ikisini birlikte çözersem Taraf tarafa toplayalım bakın. T eksi yirmi eşittir. iki ile dağıttım. iki A artı on. Buradan buldum denklem. Şimdi buraya geliyorum. kırk eksi T eşittir dört A üssü. Ee, bir dakika, buraya A üssü yazacaktık. Evet, şuraya A üssü yazacağız. Tamam. dört A üssü artı yok eksi yirmi. Taraf tarafa toplarım. T'ler gitti bakın. yirmi kaldı burada. yirmi eşittir yirmi iki A üssü dört A üssü daha altı A üssü eksi on. Eksi onu bu tarafa attım. otuz eşittir altı A üssü. A üssü eşittir beş çıktı. Dursun. Tamam. Buraya gelirim. O zaman A pardon L'ye geldim. A L neydi bakın? A üssü artı beş büyüklüğündeydi. A üssünü beş buldum. beş artı beşten yukarı yönde on metre bölü saniye kare çıktı ivmesi. Geliyorum bir de şu iki denklemi kullanarak. Yani yine birinci denklemi şuraya aynen yazıyorum. T eksi yirmi eşittir iki A üssü artı on. Burada da T eksi kırk eşittir dört kere beş yirmi eksi dört A üssü. Ee, o zaman şunu şöyle toplarken ne yapayım? Alt kısmı eksiyle çarpayım ya da yukarı eksiyle çarpalım. Yukarı eksiyle çarparsam T'ler gider. Eksi kırk. Aa yok, yukarı değil aşağıya eksiyle çarpalım. Burayı eksiyle çarpmak. Şu eksi olacak. Burası artı olacak. Burası eksi olacak. Burası artı olacak. Aslında şu denklemin aynısını mı elde ettim galiba? Evet. T'ler gitti. kırk eksi yirmi daha yirmi. Eşittir iki A üssü dört A üssü daha altı A üssü. Eksi yirmi artı on daha eksi on. Eksi onu bu tarafa attım. otuz eşittir altı A üssü. Yine A üssünü ne buldunuz? Her şekilde çocuklar aynı bulmuş oluyorsunuz. Yani yukarı da gitse altı aşağı doğru da gitse K cismi ivme aynı çıktığına göre soruyu aslında ne yapabilirsiniz? Ee, aşağı iniyormuş gibi çözebilirsiniz yani. Peki K'nın ivmesi ne kadardı bakın? Ee, A üssü eksi beş kadardı. Ya da beş eksi A üssü kadardı. beş eksi beşten burada da sıfır çıkar. Burada da beş eksi beşten yine ne çıkacaktır? sıfır. Demek ki K'nın ivmesi sıfır. Yerden bakan kişiye göre L'nin ivmesi ise onmuş. Evet, soruya gittiğimizde herhalde <laughs> Adana seçeneğinde mi? Diğerlerinde olmadığına göre. Şurayı bir sildik. Sıfıra, evet, sıfıra on cevap Adana'ymış. Şimdi bir de eylemli referans sistemine göre soruyu çözmem gerekirse. Önce bir eylemliye göre çözeceksiniz. Sonra da ne yapacaksınız? Yerden bakan kişinin ne algıladığına bakacaksınız. Şu iki kilogramın ağırlığı, bu da dört kilogramın ağırlığı. Bu ip gerilmesi, bu da ip gerilmesi. Bunları yazdım. T, T, yirmi Newton ve kırk Newton. Şimdi asansör Burada da eylemli referans sistemindeki gözlemcimiz ne görüyor ona bakacağız. Ee, eylemli tabii ki buradan bakan kişi dört kilogramın aşağı indiğini, iki kilogramın da yukarı çıktığını görecek. Bunların büyüklüğünü A üssü diyelim. Asansör yukarı doğru ivmeli hareket yaparak hızlanıyorsa, otobüs içinde otobüs yukarı yönde, yani öne doğru otobüs gaza bastı, ben geriye gidiyorsam yukarı doğru gaza bassaydı aşağı giderdim. O zaman ne yapacağız? İşte o hayali eylemsizlik kuvvetini iki cisme de buraya ne yapacağız? Yapıştıracağız. Ee, eylemsizlik kuvveti nasıl bulunuyordu? F eylemsizlik L için kütlesi çarpı ivmesi, bu asansörün ivmesi ee, iki çarpı beşten on çıkacak. K'ya etki eden de dört çarpı beşten yirmi çıkacak. Buraya yirmi yazdım. Buraya da on yazdım. Şimdi o zaman K cismi aşağı doğru gittiğine göre K için aşağı yöndeki kırk ile yirminin toplamı T'den büyüktür. kırk artı yirmi eksi T kütlesi çarpı A üssüne eşittir. L için de yukarı yönde gittiğine göre T büyüktür yirmi artı ondan. O da eşittir kütlesi çarpı A üssü. Evet, bunları yine taraf tarafa topladığımda T üssülerin gittiğini, buranın altmış, buranın da otuz olduğunu görüyorum. otuz kaldı altı A üssü. A üssü eşittir beş metre bölü saniye kare. Şimdi artık ben yerden bakan kişi olarak ne görüyorum? Şunu görüyorum. iki kilogramlık L cismi yukarı yönde zaten bir A üssüyle hızlanıyordu. Bir de asansörün hızı var. Bu şekilde. L cismi değil de K'ya bakarsam asansörle yukarı yönde hızlanıyor. beşlik ivmeyle, bir de kendi ivmesiyle aşağı doğru asansör için hareket ediyor. Şu beş, bu da beş olduğuna göre L'nin ivmesi yerden bakan kişiye göre ikisinin toplamı. Bu beş, bu da beş olduğuna göre yerden bakan kişiye göre K'nın ivmesi ikisinin e, vektörel toplamı, yani skaler anlamda çıkarımı sıfır çıkacaktır. Bir tık daha kolay oldu gibi ama e, dediğim gibi sakıncalı yani. Tamam. Matematiksel olarak sorduğumda. Şimdi burada bu sorumuz bitti. Fakat şimdi ben